Büyük Plan kanalından selamlar. İsrail'in bölgedeki ülkeler ile barış adı altında başlattığı İbrahim Anlaşmaları kapsamında Filistin'i destekleyen ülkelerle anlaşma yapılmayacağı göndermesinde bulunan bir harita yayınlandı. Amerika Birleşik Devletleri'nin desteklediği İsrail'in ise sözde barış anlaşmaları adı altında başlattığı İbrahim Anlaşmaları İran saldırıları sonrasında farklı bir boyut kazanmaya başladı. İsrail Stratejik İşler Bakanı Ron Dermer, İbrahim Anlaşmalarının genişletilmesi ve İran saldırılarını görüşmek üzere Amerika Birleşik Devletleri'ne gidiyor. İsrail basını ise Benjamin Netanyahu ve Donald Trump'ın Gazze'de 2 hafta içerisinde ateşkes sağlanması, bölge ülkeleri ile normalleşme için atılan İbrahim Anlaşmalarına yönelik adımlara Suriye ve Suudi Arabistan'ı da dahil edecek şekilde gerçekleştirilmesi konusunda anlaşmaya vardıklarını yazmıştı. İsrail ise kendi güvenliği için başlattığı İbrahim Anlaşmaları çerçevesinde bir koruma kalkanı oluşturmayı hedefliyor. İsrail tarafından hazırlanan haritada ise ılımlı İbrahim Koalisyonu adı altında Ürdün, Mısır, Fas, Sudan, Irak Kürt Bölgesel Yönetimi, Birleşik Arap Emirlikleri yer alırken, Suudi Arabistan, Umman ve Suriye ise koalisyona dahil edilme potansiyeli olan ülkeler olarak işaretleniyor. Gri renkte gösterilen Türkiye ve Katar ise Müslüman Kardeşler ve Hamas destekçileri olarak sınıflandırıldı. İran, Irak ve Yemen'in siyah renkte gösterilmesinin nedeni olarak ise İran ekseni olarak tanımlandıkları ve İbrahim Anlaşmalarında yer alması zor olan ülkeler olarak sınıflandırıldı. Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail öncülüğünde yürütülen normalleşme anlaşmalarının Filistin üzerindeki etkilerine dikkat çekerek İsrail'in bölgedeki işgalini meşrulaştırmaya çalıştığını belirterek, Filistin halkına, bakın Abbas da kabul etti, Suriye de kabul etti, siz neden karşısınız, diyecekler. Böylece İsrail'in bölgedeki işgali meşrulaştırılmak isteniyor. Katar ve Türkiye bu planlarda yok. Neden? Çünkü Filistin davasında net bir duruş sergileyen iki ülke bunlar. Büyük oyunun dışında bırakılan ülkeler listesidir, dedi. İsrail hükümetinin egemen ve bağımsız bir Filistin devletini tamamen unutturmak istiyor, diyerek, bir Hollywood senaryosu gibi, başrol Mr. Trump, yardımcı oyuncular Suudi Veliaht Prens Selman ve Netanyahu. Bu plana göre, Gazze'de barış varmış gibi gösterilecek. Arap ülkeleriyle İsrail normalleşiyor, dünyada bunu çözüm sanacak. Oysa amaç, Filistin davasını yok etmek dedi.